Ne lan? Ha, oyun bozuldu. Şöyle yapalım.
Kutsal topraklarda yaşanan hac heyecanı devam ediyor.
<coughs> Bugün yine şey oynuyoruz.
Saatlerce bir araya gelen hacılar vakfe duası için ellerini semaya taşıdı.
FORSAKEN oynuyoruz. Part 5.
Vakfe duasına Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Hacılar duaları belde ve Filistin için Allah'tan niyaz ediyor.
Şu en beğendiğim dansı yapacağım 2 dakika. Oh yeah. Ya oğlum hatırladım ya. Bir tane turda Cool Kid'in yanına gidip yanına dans etmiştim. Cool Kid bana saldırmıyordu ya. Ya oha ya.
Dualardan arınarak çıkıyor. Gözlerinde yaş, gönüllerde sevinç ve huzur vardı.
<clears throat>
Birbirlerine sarıp hacılarını tebrik ettiler.
10 dolar verdi oyun. Arkadaşlar durun, giriş yaptım. Giriş yapacağım. Giriş yapacağım. Giriş yapacağım. Merhaba. Merhaba <laughs> ya olmuyor. Dur ya.
Atatürk'e Diğer
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FORSAKEN oynuyoruz. Arkadaşlar bugün videonun sonu, görüşürüz, bay bay. <laughs> Oğlum ben ne yapıyorum ya? O nasıl giriş öyle? Arkadaşlar FORSAKEN oynuyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadar, bay bay diyorum ya. Neyse. Uuu, cool kid. Cool kid is I. Cool kid is I.
Erbaş duada terörsüz Türkiye hedefinin gerçekleşmesi için de niyazda bulundu.
Ne diyorum ya? Burada arkadaşlar sessiz olun. Ses gelebilir. Dur. Şu pizzacıları çağıralım. Oy, bizim çalışanlara bak. Süper süper da bizimkiler iyi mi abi?
Cebeli Rahme yani Rahme Tepesi, Mekke'deki hacı adaylarının en fazla ziyaret ettikleri yerlerden biri. Çünkü ilk tövbe orada kabul edildi. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan yeryüzünde ilk olarak Cebeli Rahme'de bir araya geldi. Hazreti Adem ve Hazreti Havva cennetten ayrıldıktan sonra yeryüzünde ilk olarak burada buluştu. İlk tövbe burada kabul edildi.
Cebeli Rahme Arafat'ta en çok ziyaret edilen noktalardan biri. Ve bu Arafat saatlerinde havanın biraz da olsa serinlemesiyle birlikte pek sayıda hacı adayı buraya geliyor.
Oh.
Cebel Rahmet Mandela Hac Tepesi, Haccın sonunda olan vakfının yapıldığı Arafat'ta yer alıyor. Hacı adaylarının ziyaret durakları arasında önemli bir yer tutuyor. Çok büyüleyici. Efendimizin hidayetinde seslendiği yer, Hazreti Adem ve Havva'nın buluştuğu yer, İslam camiasının hiç kıymetli. Aslında Hazreti Adem gelip yeni yeni geldi. Ziyaret konusunda bir biliyorsunuz. Yeni yaşama konusunda için burada. Hacı adayları Cebel Rahmet'e dualarını kabul olması için ellerini iki yanında açıyor.
Cenab-ı Hak Kurban Bayramımızı nasip etti. Bu yaşamda yerine koydu inşallah. Bizi aklımızı yanında gelip geldikleri bayram ve affedilmediğini düşünüyorsun. Yanımızda olması inşallah. Buraya geldiğimizde nasuhi bir tövbe ettiğimizde annemizin yeni doğmuş gibi günahsız olarak
Yo oha ya, size harbiden oha.
81 ülke 378 bölgede ihtiyaç sahiplerinin yardımına koşan Türkiye, Diyanet Vakfı Kurban Bayramı hazırlıklarını tamamladı. Mısır'da kesilecek 6700 baş kurbanın eti Filistin'e ulaştırılacak. Uganda'da kesilecek 6700 kurbanın eti de ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak.
Ah be.
Vakfın hazırlıkları da yerinde görüldü.
Benim kankam olsaydı hallederdi şu işi. Neyse.
81 ülke, 378 bölge.
Daha ne abi?
Türkiye Diyanet Vakfı dünyanın dört bir yanında hazırlıklarını yaptı.
Dur lan, nefes alamıyorum, dur.
Kurban Bayramı'nda teslim oldu.
<coughs>
Filistin'e emanet edildi. Mısır'da 650 adet
Evet arkadaşlar. Az önce nefes alamadım, neyse.
kurban hacılara ulaştırılacak.
<coughs> Arkadaşlar yorumlara geçmiş olsun yazın.
%85'i ve burada kesilen hayvanlar işlendikten sonra etleri ne yapılacak?
<coughs> Çok iyi hissetmiyorum.
Tevbe izinler çerçevesinde ne yapılacak? Bu bölgeden sonra Filistin topraklarına aktarılacak.
<coughs>
Bunların diğer %10'unu bölümü de diğer ülkelere, Filistin'e aktarılacak.
Ne oluyor lan? Ha, şarkı.
Bekleyenler de
O sırada ben.
götürüp daha sonra aktarılacak. İnşallah oradaki Müslüman kardeşlerimizin Kurban Bayramı vesilesiyle ihtiyaçları karşılanacak.
Emoç. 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 Emoç.
Uganda'da Kurban Bayramı için 11 kesimhanede hummalı temizlik çalışması yürütüldü.
Emoç. Abi bu nasıl yere koyamam?
Türkiye Diyanet Vakfı müminler ancak kardeştir diyerek harekete geçti.
Hı? Ha, gözüküyor tamam.
Ülkelerden biri de Uganda, 6700 kurban, yaklaşık 50 bin hisse ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak.
Emoç. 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 Emoji bilenler yoruma like atsın.
Kurban etleri yetimhanelerle yaşlı ve hasta bakım evleri gibi kurumlara da dağıtıldı.
Bundan emojdan küçük küçük dikenler mi çıkıyor?
Şu ana kadar şu anda hayvan kontrolleri yapıyoruz.
Ne oluyor? Burası emojin dünyası.
Usullere göre kesime uygun olup olmadıklarını tespit ediyoruz. Tespit ettiğimiz hayvanları Türkiye Diyanet Vakfı kurbanlarını tüpeliyoruz ve seçmiş oluyoruz.
Katlılar. Hayvan.
Akabinde kesimhanelerimizin hazırlığını tamamlıyoruz.
Vakıf bağış alımlarına devam ediyor.
Yardım edeyim lan hadi.
Sayın seyirciler, Recep Tayyip Erdoğan Kurban Bayramı yoğun diplomasisine devam ediyor.
Oo! Lan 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 öleceğim.
Şimdi gelin bu diplomasi bilgi ekranımızdan bakalım yakından.
Öldüm bile. Arkadaşlar, video bu kadar mı?
Hem dün hem bugün yaptığı görüşmelere bakacağız bilgi ekranında.
Son bir tur bekleyeceğim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ermenistan Başbakanı Paşinyan da Erdoğan'ı aradı ve bu görüşmede Türkiye ve Ermenistan arasındaki temaslar görüştüler.
<coughs> Arkadaşlar, bence videomuz bu kadar olsun. Bugün bayağı fazla video çektim.
Erdoğan, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki müzakerelerin önemini
Bir video daha çekeceğim lan. Hadi sonraki videoda görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.
resmi Başbakanı.
Bay bay.